Buradan gönüllü takımının gönülsüzlerine sesleniyorum. Burada hiç kimsenin bir şeyini birine karşı kullanmadım ama eğer benim üstüme gelmeye devam ederlerse birbirlerinin arkasından ne ithamlarda bulunduklarını bunların yüzüne vururum. Bu adayı kendimle beraber yakarım. Burayı cehenneme çeviririm.
Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ünlülerin mi, gönüllülerin mi olacak? Biraz hız, biraz denge, iyi bir yüzme bu parkur için gerekli olan şeyler. Dengeler çok bozuluyor bu etapta. Yan yanalar.
Avukatlık büro bürosuna git. Sana kalmadı insanların avukatlığını yapmak. Ben, ben Tamam Buse versin.
Sorduğun şeye cevap verdim. Bana doğru sormayacaksın o zaman.
Sana ne oldu? Sana sormadım ya. Sana niye soru sorayım kalkıp?
Dominik'in nehrinde dokunulmazlık mücadelesi.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.